Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Faruk Öz. Bugün Blender'da bir addon yazacağız. Scripting bölümüne geldim. Örnek projelerden UI panel projesini aktif ettim. Şöyle aşağı inelim. Kodun bu bölümünü Big Render buton diyor. Pardon, bunu yapmadan önce kodu önce bir çalıştıralım örnek projemize. Burada gördüğünüz gibi Layout Demo isminde bir bölüm oluştu ve burada bir sürü butonlar var. Bizim kullanacağımız buton bu buton. Buna bastığımızda render alıyor. Şu Big Render buton bölümü hariç diğer butonları silelim. Şu şekilde. Onları sildik. Şu an buna tıklarsak tek buton oldu. Boyutunu şuradan ayarlayabiliriz. Bakın bu şekilde. Şimdi bu buton bir operatör çağırıyor. Render.render bölümündeki operatörü çağırır. Şurası. Ama biz yeni bir operatör oluşturup o operatörde işlem yaptıracağız. Bu yüzden örnek projelerden Simple Operator, Operatör Simple bölümünü aldım. Şu alt kısma gerek yok. Şu üst kısmı aldım. Kopyaladım. Ve bizim panel bölümüne şu üstte boş yer var. Hop, buraya yapıştırdım. Şuraya şöyle yapıştırdım. Herhalde kopyalayamadık. Ctrl C ile kopyaladım. Heh, evet. Az önce yanlış bir kod parçasını yapıştırmışım. Şimdi bizim simple operatörümüz burada arkadaşlar. Bizim burada tuşa bastığımızda çalıştıracağı yer burası. Şu register unregister var. Şu register bölümünü aşağıdaki register'e yapıştırdım. Şuraya da aynı şekilde unregister'a silip yapıştırdım. Şunlara gerek kalmadı. Bunları silelim. Bizim ID'miz, operatörümüz ID'si, şu operatörümüzün ID'si burada.
Şöyle aldım bunu, buraya yapıştırdım. Bu sayede bu butona bastığımızda bunu çağıracak ve bunun main bölümündeki kodumuz çalışacak. Hemen küpümüzü G, Y, 1 diyelim. Bir bölüm bir birim hareket ettirdim. Şurada bakın, info bölüm burası. Python konsolun da altında info bölüm var. Bu bölümde bizim verdiğimiz bütün komutlar burada yazar. Şurada az önce kübe verdiğimiz hareket komutunu buraya yapıştırabiliriz. Bu şekilde hemen kodumuzu çalıştıralım. Bakın şimdi butona tıkladığımızda kübümüz bir birim hareket ediyor. Bunu böyle bir kod parçası olarak değil de bir add-on olarak kullanmak istediğimizde yine örnek projelerden add-on add object var şu bölümde. Buna geldim. Bunun en üstünde BL info yazıyor bakın. Buraya aldım. Ctrl C. Şurada bizim add-on'un üzerine yapıştırdım. Add-on'umuzun ismi yürü komutu diyelim. Your name is here. Bizim ismimizi istiyor bu bölüm. Ben de Ömer yazdım. Bu neymiş? Versiyonu, Blender'ın versiyonu, lokasyonu, hangi bölümde olacak? View, add, işte bu bilgilendirme amaçlı büyük ihtimal. Ama eğer objemizin olduğu bölümü merak ediyorsanız şu bölümde yazar arkadaşlar. Neredeymiş? Layout demo bölümünde. Sahnede, Windows'da, Properties kısmında işte şu bölümü tarif ediyor burada. Kod içinde. Biz buna fazla girmeyelim şimdilik. Burada işlevleri falan yazıyor. Şimdi biz bu infoyu fazla şey yapmayacağız. Oraya da uğraşmadan şu butonun mesela yerini değiştirmeye çalışalım. Layout demo kısmı. Bu neymiş? Sahne bölümündeymiş. Biz bunu diyelim ki şöyle materyal bölümünü alacağız mesela.
Şurada sahne diyor bakın. Context. Buna materyal yazarsak, tekrar çalıştırırsak bakın butonumuz materyal bölümüne gitti. Gördüğünüz gibi bu şekilde nesnemiz ileri itiyor. Şu info bölümünü bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi yazdığımız add-on'u kaydedelim. Text bölümünden Save As dedim. Masa üstüne şöyle, hatta kaydetmeden önce şu buton ismini de değiştirelim. Yürü desin butonun üzerinde. Evet, gördüğünüz gibi yürü diyor şu an. Text dedik. Save as dedik. Masa üstüne yürü addon.py olarak kaydettim. Bakın sonundaki .py uzantısı önemli. Bunu bu şekilde kaydedelim şimdi. Blender'ı kapatabiliriz. Bakın bu şekilde bir add-on'umuz var. Bunu isterseniz zipleyebilirsiniz. Şu arşiv ekle diyerek zipleyebilirsiniz. Genelde add-on'lar zipli olur. Bu add-on'da özellikle resim falan kullanacaksanız ziplersiniz. Ama ziplemek mecburi değil. Bu şekilde de Blender add-on'u kabul edecektir. Preferences bölümünde Add-ons bölümüne Install dedim. Masa üstünden yürü add-on'u işaretledim. Bakın add-on'umuz buraya geldi. Yapımcı şurada yazıyor. İşte az önce gösterdiğim bilgiler, o üst kısımda olan bilgiler burada yazıyor. Add-on'u aktif ettim. Bakın materyal bölümünde add-on'umuz kullanımı hazır. Bunu Add Quick Favori bölümüne ekleyerek o kısma gitmeden de Q harfine basarak bu yürüyü buraya getirmiş olursunuz. Şöyle Shift R ile yürüttük mesela. Shift R ile aynı komutu tekrar etmiyor. Ama G, Y, 1 dersek mesela, Shift R dersek o zaman tekrar ediyor. Böyle bir farklılığı var. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler.